Yavaş.
Ört, ört.
Soğuk hava.
Ört köpekler kovaladı ört.
Ne?
Köpekler kovaladı. Düştüm zaten. Kovaladı.
Düştün mü?
He?
Köpekten adam korkar mı ya?
Öyle köpek değil ya. Adam salmış mı mahalleye? Nereden çıktı beni bilmiyorum.
Ey Allah'ım yarabbim, ne köpeği bitiyor ne çocuğu bitiyor.
Mahalle köpek. Be, burada Mevlüt varmış da gelirken.
Hı?
Ee, bakkaldan gelirken Mevlüt'te ekmek vardı. Onları oradan ekmek verdiler. Ekmek almama gerek kalmadı. Tasarruf.
Allah Allah.
He.
Yumuşacık lan.
O- olur öyle ya.
Bayağı tam mı olsun yumuşak yenir. İyi.
Yenir ya. Bu zamanda bunu buldun ha. Ee, şükredeceğim baba.
İyi, Allah razı olsun.
Bir hafta gider.
Gider gider. Üç beş gün yeriz biz bunu.
Ya ne üç beş günü bir hafta yiyeceğiz işte onu. Günde bir tane yiyeceksin yalnız bak.
Tamam.
Yarıya böl. Bir sabah bir akşam.
Tamam, fazla oynatma. Bunlar ne? Ne aldın? Bu ne kırmızı şey ne?
Enerji olsun diye aldım kendime.
Bu ne lan?
Çalışan adamım, genç adamız.
Bu ne lan?
Bu ne biliyor musun baba? Bunlar indirimde aldım ben bu arada. Bak onu da önceden söyleyeyim.
Ver lan mi ne bu ne? Bin almış, bin dirim almış.
Bu ne biliyor musun?
Ne bu ne?
Narli.
Yemeği mi olacak bunun? Tost mu yapacağız? Sucuk mu ne bu?
Narli ceviz.
Sucuk yazıyor burada.
Tamam, cevizli sucuk.
Yemeği mi oluyor bunun?
Yo öyle gemiriliyorum.
Al oğlum sen bunu bir gemir. Şimdi ben seni bir gemireceğim.
Bir de şundan
Bir gemireceğim ben seni, göstereceğim gemirmeyi.
yemiyor mu?
Ha şimdi bir gemireceğim ben seni.
Ben bunları içeride yiyeceğim.
Gel.
Tamam.